KanuniSultanSüleyman sadece bir padişah değil, aynı zamanda bir şairdi. Muhibbi mahlasıyla yazdığı şiirlerde aşkı, adaleti ve devleti işlerdi. Ama bir gün onun gözleri ilk kez bir kadın için doldu: Hürrem Sultan. Rivayete göre Kanuni bir sefere çıkmadan önce Hürrem'e gizlice altın bir mühür verir. Der ki, bu mühür sende oldukça yüreğimde senin yerin değişmeyecek. Aylarca süren seferin ardından Kanuni saraya döner. Lakin Hürrem ona soğuktur, hatta mesafelidir. Sultan şaşkındır. Sonra bir gece Hürrem Kanuni'ye der ki, sana küstüm Süleyman. Çünkü senin verdiğin mühürle ben seni bekledim ama sen dönünce ilk olarak vezirinle görüştün. O an Sultan Süleyman'ın gözlerinden yaş süzülür. Bir imparatorun, on altıncı yüzyılın en büyük hükümdarının ve şöyle der: Ben bir cihanı fethettim ama bir kadının gönlünü yeniden fethetmek en çetin sefermiş. O günden sonra Kanuni, Hürrem'e olan sevgisini sadece şiirlerinde değil, devlet işlerinde de göstermeye başladı. Onun aklına ve kalbine güvendi ve tarihe geçen o güçlü ikili doğdu.